Bu duman dağlar var ya, o türkü 100 yıllık bir türküdür.
Aynen.
Gezme Ceylan bu dağlarda ama 12 bin yıl önce burada.
Demek ki çok geçmişler yani.
Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Taştepeler projesiyle birlikte özellikle Göbeklitepe'nin, Taştepe'lerin Neolitik dönemin bilinirliği artmış durumda. Şanlıurfa'nın aslında bilinirliği artmış durumda. Bu anlamda baktığımız zaman her zaman bir önceki yıldan daha iyi ilerlediğimizi, daha hızlı ilerlediğimizi, ziyaretçi sayılarımızın arttığını görüyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman 781 bin Göbeklitepe ziyaretçimiz var 2025 yılı için. Karahantepe keza gelen ziyaretçileri, Sayburç olsun buraya gelen ziyaretçi kazı alanlarını düşündüğümüz zaman aslında Taştepe'lere gelen ziyaretçi sayılarımızın çok rahatlıkla 1 milyonu geçtiğini görüyoruz. Şanlıurfa'da konaklayan kişi sayısını değerlendirdiğimiz zaman geceleme sayımızı baktığımızda 900 bini geçtiğini çok rahatlıkla görüyoruz. Bu anlamda aslında 2026 yılı için hedefimiz 1 milyon rakamını çok hızlı bir şekilde geçmek. Özellikle 2026 yılında biliyorsunuz Teknofest Festivali de Şanlıurfa'da yapılacak. Bunun getireceği ivmeyle birlikte 1 milyon geceleme sayısını çok çok rahat geçebileceğimizi düşünüyoruz. Bunun dışında her sene Göbeklitepe ve diğer Taştepeler ziyaretçilerinin yaklaşık %20-25 bandında arttığını da varsayarsak bu yılki hedefimizi rahatlıkla 1 milyon üstüne taşıyoruz zaten. Tabii turist profillerimize baktığımız zaman her yıl farklılaştığını, yabancı turist sayımızın artmaya başladığını görüyoruz. Özellikle Uzak Doğu'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan gelen ziyaretçi profilleri, ziyaretçi çeşitliliğimizin, ziyaretçi profilimizin artmaya başladığını görüyoruz. Bu bizim açımızdan ayrıca sevindirici.